Lavabonun sifonuna alüminyum folyo sarmanız yeterli, sonra bana teşekkür edeceksiniz. Hepimiz mutfakta ya da banyoda lavabonun tıkanması gibi can sıkıcı bir durumla karşılaşmışızdır. Tabak, tencere, eller yıkandığı ve günlük birçok iş yapıldığı için bu durum oldukça yaygındır. Zamanla yağ ve kalıntılar boruların içinde birikir ve tıkanmalara neden olur. Ancak bu tıkanmaları önlemeye yardımcı olabilecek basit bir yöntem vardır. Lavabonun sifonunda alüminyum folyo kullanmak. Alüminyum folyo, ısı yalıtımı ve ısıyı yansıtma özellikleriyle bilinir. Sifonun etrafına sarıldığında, içinden geçen suyun sıcaklığını daha uzun süre korumaya yardımcı olur ve yağın hızlı bir şekilde soğumasını azaltır. Böylece yağın katılaşıp boruların içinde birikmesi önlenir ve tıkanma riski azalır. Uygulamak için sifonu tamamen saracak kadar bir parça alüminyum folyo kesin. Folyonun parlak tarafının dışa, mat tarafının ise sifona bakmasına dikkat edin. Alüminyum folyoyu sifonun etrafına sıkıca sararak tüm yüzeyi kapladığından emin olun. Etkisini artırmak için folyonun iyi sabitlenmiş ve sifonun her yerini kaplamış olması önemlidir. Suyun sıcaklığını daha uzun süre koruyan alüminyum folyo, yağın katılaşmasını ve boruların içinde birikmesini engeller. Temizlik açısından da büyük kolaylık sağlar. Folyo kirlendiğinde sadece çıkarıp yenisiyle değiştirmek yeterlidir. Bu da sifonun temizliğini çok daha pratik ve hızlı hale getirir. Ayrıca sifonda biriken yemek artıkları veya kalıntıların neden olduğu kötü kokuların azalmasına da yardımcı olur. Bu basit ipucu, lavabonuzun bakımında büyük bir fark yaratabilir, tıkanmaları önler ve temizliği kolaylaştırır. Lavabonuzun sifonunu alüminyum folyo ile sarmayı deneyin ve daha verimli, sorunsuz bir su akışının keyfini çıkarın. Umarım bu ipucunu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.